Asgari ücret sonrasında memur zammının belli olmasıyla gözler sosyal ödemelere çevrildi. Kıdem tazminatı, engelli maaşı, evde bakım maaşı gibi ödemelere zam geldi. İşte yeni nakdi yardım tutarları haberimizde. Temmuz ayıyla beraber 20 milyon memur ve emekli için artış haberleri gelirken memura %17,55 zamın yanında seyyanen zam uygulanmasıyla en düşük memur maaşı 22.000 TL oldu. Bununla beraber ortalama memur maaşı 25.000 TL seviyelerine yaklaştı. Emekliye gelen %25 zam sonrasında gözler nakdi yardımlara çevrilirken yeni tutarlar merak konusu oldu. İşte detaylar. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı tarafından yayınlanan genelge üzerinde memurların aylık katsayısı 0,509796 olarak belirlenirken, katsayıda yaşanan artış özel sektörde çalışanların tazminatlarına ve ihtiyacı olan vatandaşlara ödenen sosyal yardımlara yansıtılacağı belirtildi. Tavan kıdem tazminatı. Memur maaşlarına gelen zam sonrasında kıdem tazminatlarında da aynı oran üzerinden artış yaşandı. Yılın ikinci yarısında özel sektörde çalışanlara çalıştığı her yıl için ödenecek tazminatın üst sınırı 23.489 TL olarak belirlendi. Yaşlılık aylığı. Herhangi bir kurum üzerinden sosyal güvencesi olmayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlara ödenen yaşlılık aylığı gelen zamlarla beraber artışa tabi tutuldu. 1997 TL olan yardım ödemeleri 2348 TL olarak belirlendi. Bu ödemeden faydalanabilmek için kişinin kendi gelirine ve hane içerisinde bulunan gelirleri üzerinden hesaplama yapılarak kişi başına düşen gelir 3800 TL'den fazla olmaması gerekir. Engelli aylığı, %40 ila 69 aralığında engeli bulunan vatandaşlara ödenen tutar 1874 TL. %70 ve üzeri engeli olanlara ise 2811 TL ödeme yapılacak. Engelli aylığı yakını, 18 yaşından küçük engelli olanlar için bakım ödemesi yapılırken bu tutar ise 1874 TL olarak belirlendi. Mobil uygulamamızı indirerek personel alımı, memur alımı, son dakika ve dünyadaki haberlerden ilk siz haberdar olun.